Nasıl gidiyor Aytuna'yla?
Aybike.
Tamam anladık Aybüke. Ne oldu? Parfüm bombardımanı işe yaramadı mı?
Hayır.
Ee, jöleler möleler?
Yüz vermiyor, başkasına bakıyor. Kendisi bilir.
Ne? Olmaz öyle şey ajan. Vazgeçmek yok.
Daha ne yapayım babaya?
Daha ne yaptın ki oğlum? Bak babana neler yapıyor onun için. Daha da elimden ne gelirse yapacağım. Anladın mı onu geri kazanmak için? Vazgeçmek yok ajan, bize yakışmaz. Bak bana, ben geçiyor muyum?
Geçmiyorsun.
Ha, geçmiyorum tabii. Geçemem. Anam misal anam beni dövüyor, yerden yere vuruyor ama anladım, ben düştüğüm yerden kalkıp mücadeleye devam ediyorum ajan. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Anladın mı? Vazgeçmek yok. Maç doksan dakika. Bunu en iyi senin biliyor olman lazım.
Bıktım ama ya.
Olmaz. Bıkamazsın. Bıkmak yok. Seven adam bıkmaz ajan. Ta ki onun seni sevmediğini anlayana kadar. O zaman da mücadeleden vazgeçer. Sevmekten değil. Kapış?
Kapış.
Nerede kaldı sizin jöleli?
Korkmuştur o, korkmuştur.
Korktu mu? Ağam gelene kadar ben seni biraz yiyorum ha istersen. Tamam dur Fettah yapma. Nerede kaldı bu ya?
Kavga etmek çözüm değil ki Mehmetcan. Hem kızlar kavgadan hiç hoşlanmazlar. Kavga eden erkekleri de sevmezler. Kibar erkekleri severler.
E gitmezsem olmaz ki. Korkak derler.
Desinler. Onlar korkak deyince korkak mı olacaksın? Biz bilmiyor muyuz senin korkak olmadığını?
Ama babam seviyorsan vazgeçme dedi.
Sana vazgeç diyen yok ki. İlla kavga mı etmek lazım? Hem ne yapacaksın yani? Her kız için kavga mı edeceksin? Bugün belki dövsen ne olacak? Yarın başka bir çocuk gelip seni döver. Kavga etmek iyi bir şey değil. Ne olur yapma Mehmetcan.
Sonunda gelebildin. Ama seninle kavga etmeye gelmedim.
Korkmuştur demiştim. Son kararım mı?
Son kararım. Ben seninle kavga etmeyeceğim.
Korktum demeye utanmıyor musun bebe?
Korktum falan yok.
Belli belli.
Korksaydım buraya da gelmezdim. Ama seninle kavga etmeyeceğim. Ne Aybike için ne de başka bir şey için.
Abi ne diyorsun sen ya? Rezil etme bizi şunlara.
Ağam sen hasta falansa ben dökerim.
Kimse kavga etmeyecek.
Fettah tamam sakinleş dur. Karışma. Abi tamam bırak. Karışma Fettah.
Sana son kez söylüyorum. Seninle kavga etmeyeceğim.
Eğer istediğin buysa al, belki senin olsun. Nasıl kaçtı ama korkak?
Vallahi helal ama. Kaptı kızı.
Güzel taktik. Bravo vallahi.
Kim verdi sanıyorsunuz o taktiği Mehmetcan'a? Kız da güzel olsa bari.
Aa, Berke salağına bakın.
Şuna bak, kızın dibinden ayrılmıyor. Salak.
Ya kızım bırak ya. kırk yılda bir keyfi yerine gelmiş zaten çocuğun.
Aman bir şey mi dedik?
Ne diyeceğiz sen Şirin? Batırdı batırdı çıkardı ya ama.
Çok meraklıydım sanki.
Ya geliyor.
Gençler, Aybike için bir sürpriz hazırladım. Ama yardımınız lazım.
Ne yapacağız?
Hafta sonu babam Bursa'ya gidiyor. Ben de Aybike'ye evde bir sürpriz hazırlayacağım. Yani birlikte hazırlayacağız. Var mısınız?
Baban nasıl izin verdi?
Babam Bursa'ya gidecek iş için. Haberi bile olmaz.
Bence çok gereksiz yani.
Ya Şirin amma oyun bozansın ya.
Var mısınız? Ben varım.
Ee, işin içinde yemek varsa ben de varım.
Bir dakika ya. Ya abisi görürse?
Yoksa sen kardeşime mi sarkıyorsun lan? Ne yapayım şimdi seni ben? Ha? Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Ya bir daha yapma dedim, ne diyeceğim? O ne dedi? Korktu tabii. Çok cesurmuşsun Mehmetcan. Öyleyimdir. Eyvah abim. Nerede? İşte.
Yoksa sen kardeşime mi sarkıyorsun lan? Ne yapayım şimdi seni ben? Ha? Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Gidiyor.
Oh be.
Ucuz atlattı ya.
Karizmayı da çizdirdik ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.